Milli Muharip Uçak KAAN'ın ilk uçuşu dünya basınında manşet olmaya devam ediyor. Amerika'nın köklü dergilerinden Mekaniklerde yer alan imzalı analizde KAAN, F-35 ve F-22 ile kıyaslandı. Türklerin ilk savaş uçağı, tarihi uçuşunu gerçekleştirdi, Ankara'nın yeni titanı göklere çıktı ifadesi kullanıldı. Amerika'nın köklü dergilerinden Mekanikler dergisi, KAAN'ı F-35 ve F-22 ile kıyasladığı bir analize imza attı. Sebastian Roblin imzalı analizde Türklerin ilk savaş uçağı, tarihi uçuşunu gerçekleştirdi, Ankara'nın yeni titanı göklere çıktı ifadesini kullandı. Modern ve 5. bir nesil uçak inşa etmenin zorluklarının altını çizen Roblin, Türkiye'nin kendi kendine yetebilen bir ordu geliştirme planında KAAN'ın kritik bir rol oynadığını vurguladı. KAAN, genel olarak Amerika'nın F-22 Raptor hayalet savaş uçağına benziyor. Alüminyum burun ve titanyum merkez gövdeye sahip olan uçağın yüzeyleri, Türk şirketlerinin başlangıçta F-35 jetleri için